Günümüzde en ciddi kadın hastalıklarından biri rahim kanseri. Kansere H P V virüsü neden oluyor. Bu hastalığı ise H P V aşısıyla önlemek mümkün. H P V virüsünün tehlikesini ve aşının önemini kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Nazlı Korkmaz Ulusal Kanal'a anlattı.
H P V nedir? H P V kadın rahim ağzında rahim kanserine yol açabilecek potansiyelde bir virüs ve bu virüs cinsel yolla bulaşıyor. Erkekler bu noktada onlar da risk kategorisinde ama daha az riskle karşılaşabiliyorlar fakat vektör oluyorlar ve kadınlara taşıyıcılık görevini görmüş oluyorlar istemeyerek de olsa. Ama kadınlar açısından çok ciddi bir şey olan jinekolojik kanserler arasında en sık rastlanan rahim ağzı kanserine sebebiyet veriyor. Bu noktada önemli.
Toplumdaki en büyük bilgi eksikliği aşının hangi yaş aralığında kaç kez yaptırılması gerektiği konusunda. Doktor Korkmaz aşının tüm adımlarını anlattı.
Prospektüs hep dokuz ila kırk beş yaş aralığı olarak geçer ee, ve çocuklarda biz şöyle deriz, dokuz ila on bir yaşından itibaren kız ve erkek çocuklarımızı on dört yaşa kadar iki doz, altı ay ara ile. on dört yaşından sonra da üç doz sıfır, iki ve altıncı ayda olmak üzere aşı yapalım diyoruz.
Bir diğer yanılgı da yirmi altı yaş sonrasında aşının etki etmeyeceği yönünde. Doktor Korkmaz aşının her yaşta fayda sağlayabileceğini ve mutlaka yaptırılması gerektiğini belirtti.
Yani aşıyla bu hastalığın önlenmesindeki oran yüzde kaç acaba?
Çok büyük oranda, o yüzden özellikle ne kadar erken, ne kadar bu virüsle karşılaşmadan önce biz bu aşıyı yaptırırsak o kadar çok koruyucu oluyoruz. Yine karşılaşanlar yaptıramaz mı? Tabii ki yaptırır. Bir kere otuz yaşına kadar kadının bağışıklığı yüksek ama sonrasında bu oran düşüyor. Biz baştan bu aşıyı yaparak aslında riski tamamen ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. yirmi altı yaştan sonra sanki koruyuculuğu azalır gibi bir e, söylem var. Hayır, bu böyle değil. Bir kere zaten rutinde kırk beş yaşına kadar yapılabilir. E, cinsellik var olduğu sürece H P V açısından risk devam ediyor. O yüzden cinsellik devam ediyorsa bence her yaşta yapılabilir.
Aşı büyük oranda hastalığı engelliyor ancak aşı ücreti oldukça yüksek. Hal böyle olunca üç bin kırk dört T L'ye ulaşan ve en az üç doz yaptırılması gereken aşı ücretine karşı kadınlar dava açtı.
E, bu konu toplum sağlığımızın sağlanmasında, kadın sağlığının sağlanması için aslında çok önemli gerçekten. E, bu noktada ben kadınları alkışlıyorum böyle bir dirayet gösterdikleri için, çünkü olması gereken buydu.
Davada mahkeme aşı bedelinin S G K tarafından karşılanmasına karar verdi. Mücadeleyi kazanan kadınlar verdikleri aşı ücretini de iade almaya başladı. Doktor Nazlı Korkmaz bu durumun farkındalık yaratması açısından çok önemli olduğunu belirtti.
Maliyet olarak gerçekten yüksekti çünkü öğrenciler var, henüz çalışmayanlar var ya da ev hanımları var ama hani genel anlamda da ücret olarak yüksek ve bu üç doz yapılıyor. Ama bu temel hak ve özgürlük kişinin kişisel sağlığını ve toplum sağlığını Korumak için e, atılması gereken adımlardan.
Öte yandan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geçtiğimiz yıl sonunda aşının ücretsiz hale geleceğini duyurmuştu. Ancak Ulusal Kanal'ın aşıdaki son durumu öğrenmek için sorduğu soruya bakanlıktan maliyetlerin yüksek olması sebebiyle çalışmaların devam ettiği yönünde cevap geldi.